Merhaba sevgili öğrenciler. Bugünkü dersimizde saatleri öğreneceğiz. Saatler nasıl okunur? Öğleden önce ya da öğleden sonra nasıl okunur ve yazılır? Bunları öğreneceğiz sevgili öğrenciler. Dersimize geçmeden önce kanalımda izlediğiniz videoları beğenip yorum yaparsanız sevinirim sevgili öğrenciler. Kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini açmanız halinde daha sonra yüklediğim videolardan ve duyurulardan haberdar olabilirsiniz. Şimdi dersimize geçebiliriz. Evet. Dünya kendi etrafında sevgili öğrenciler bir kez döndüğünde bir gün oluşur. Bir gün yirmi dört saattir. Günlük işlerimizi planlayarak yaparız. Bu nedenle bir gün yirmi dört saate bölünerek daha kısa zaman aralıklarına ayrılmıştır. İşlerimizi gün içerisinde ne zaman yapacağımızı saate göre ayarlarız sevgili öğrenciler. Bir gün yirmi dört saat olarak alıyoruz. Saat gece birden gündüz on iki, öğle on ikiye kadar olana öğleden önce, on ikiden sonra yani on, başlayan on üç diye okuduğumuz gece on ikiye kadar olan bölüme de öğleden sonra günün bölümü diyoruz. Günümüzde kullandığımız birçok saat türleri var. Analog saat ve dijital saatler olarak saatleri ayırabiliriz. Örnekleri gördüğünüz gibi. Evet, saatlerde, analog saatlerde görmüş olduğunuz bu e, ok, kısa ok, akrep olarak adlandırılır ve saati gösterir sevgili öğrenciler. Evet, şimdi akrebin öğleden önce, evet, öğleden önceki okunuşları on iki üzerindeyse orası sıfır olarak başlıyor ve gece on ikide yirmi dört olarak okunuyor. Akrep birin üzerinde saat bir, akrep ikideyken iki, akrep üçteyken üç, dört, beş, altı, sekiz, dokuz, on, on bir ve on ikiye geldiğinde öğle oluyor sevgili öğrenciler. Öğleden sonra akrep bire geldiğinde on üç, ikiye geldiğinde on dört, üçe geldiğinde öğleden sonra on beş oluyor. dörde geldiğinde on altı, beşe geldiğinde on yedi, altıya geldiğinde on sekiz. Öğleden sonraki saatleri söylüyorum. yediye geldiğinde on dokuz oluyor. on dokuz diye okuyoruz. sekizin üzerine geldiğinde akrep yirmi diye okuyoruz. dokuza geldiğinde yirmi bir, ona geldiğinde yirmi iki, on bire geldiğinde yirmi üç, on ikinin üzerinde geldiğinde gece yarısı yirmi dört diye öğleden sonraki saatler okuruz sevgili öğrenciler.
Evet. Akrep gördüğünüz gibi saatleri gösteriyor. Öğleden sonra gördüğünüz gibi dört olunca öğleden sonra on altı, on yedi, on sekiz öğleden sonraki saatleri gö- gösteriyor şimdi akrep. Evet, on ikide yirmi dörde dönüşecek. Evet. Her iki rakamın arası bir saattir sevgili öğrenciler. Ee, yani altmış dakika. Peki akrep iki rakamın arasındaysa, dört ile beşin arasındaysa dört diye mi okuyacağız, beş diye mi okuyacağız? Bunu nasıl karar vereceğiz? Saatin dörde ne kadar geçtiğine bakacağız sevgili öğrenciler. Ya da saatin beşe ne kadar yaklaştığına bakıyoruz. Bunu da yelkovan sayesinde öğreniriz. Ee, yelkovan altıda altı ile on iki arasındaysa artık beşe doğru yaklaşmıştır. Saati de buna göre okuruz. beşe yirmi var diye de okuyabiliriz. on altı, şey, dört kırkta diye okuyabilirsiniz. Evet, bu uzun çubuğun ismi yelkovan ve dakikayı gösterir sevgili öğrenciler. Dakikaları bu uzun çubuk sayesinde öğrenebilirsiniz. Bir saat altmış dakikaya bölünerek daha kısa zaman dilimlerine ayrılmıştır. İşlerimizi gün içerisinde ne zaman yapacağımızı saat ve dakikaya göre belirleriz sevgili öğrenciler. Bir saat altmış dakikadır. Evet, her dakika arası beşer dakikadır. Bakın her rakam arası beşer dakikadır. Yelkovan her rakama geçtikçe beş dakika ilerlemiş oluyor. Evet. Bir tur attığında, yelkovan bir tur attığında altmış dakikalık bir zaman süresi geçmiştir sevgili öğrenciler. Evet, yelkovan şimdi on ikide. Gördüğünüz gibi şimdi beş dakika ilerledi. Yelkovan on dakika ilerledi. üçte on beş dakika ilerledi. Ve her rakam arasında beş dakika ilerlemiş oluyor sevgili öğrenciler. Yelkovan bir turu tamamladığında altmış dakikalık bir ilerleme kaydetmiş oluyor sevgili öğrenciler. Akrep bir sayıdan diğer sayıya gidince bir saat ilerlemiş olur. Yelkovan ise e, tam bir tur döndüğünde, yani e, on ikiden dö- dönüp tekrar on ikiye geldiğinde altmış dakikalık, yani bir saatlik bir zaman geçmiş olur sevgili öğrenciler. Bakın Yelkovan tam bir tur attığında altmış dakika oluyor. Akrep ise on ikiden bire kadar ilerlediğinde, yani iki rakam arasında ilerlediğinde bir saat oluşmuş oluyor. Öğleden önceki saatleri okuyalım şimdi. Öğleden önceki saat şu an saat iki diyoruz. Akrep iki, Yelkovan on ikinin üzerinde ise bu saate iki deriz. sıfır iki. Şu an saat üç ve dördün arasında akrep üç ve dördün arasını gösteriyor. Yelkovan yediyi gösteriyorsa buna üç otuz beş diye okuruz. Akrep beşi, Yelkovan ikiyi gösteriyor. Buna öğleden önceki bir saatte beş on diyoruz ya da beşi on geçiyor diyebiliriz. Akrep altı ile yedinin arasında, Yelkovan dokuzun üzerinde ise altı kırk beş ya da sıfır altı kırk beş deriz ya da yediye çeyrek vardı diyebilirsiniz. sekiz otuz. Burada onu beş geçiyor saat. Burada on bir elli. Burada tam on iki. Öğleden sonraki saatler okuyalım şimdi. Öğleden sonraki saatlerde e, akrep birin üstündeyse artık buna on üç diyoruz sevgili öğrenciler. Akrep burada üç ile dört arasını gösterdiği için on üç, on dört, üç, on beş oluyor. on beş, yirmi beş. Yelkovan beşi gösterdiği için on beş, yirmi beş diyoruz. Şimdi altı buçuk ya da sıfır altı otuz. Şey on sekiz otuz pardon. on sekiz otuz öğleden sonra olduğu için on sekiz otuz oluyor. on dokuz yirmi diyoruz burada. yirmi on beş. dokuz öğleden sonraki saati yirmi bir olarak okunur. Evet, on yirmi iki olarak okunur. Dakikada elli beş olduğu için yirmi iki elli beştir. Burada da saat gece yirmi dört sıfır sıfır. Gece yarısı artık öğleden sonraki saatin bitiş saatidir yirmi dört sıfır sıfır. Şimdi saatleri gösterelim sevgili öğrenciler. on yirmi beşi nasıl gösteririz? Akrebi onun üzerine koyacağız. Dakikayı yani yelkovanı yirmi beş dakika olan beşin üzerine getireceğiz. Evet. Görmüş olduğunuz gibi on yirmi beş yaparız. yedi yirmi akrep yedide yelkovanda dördün üzerinde yirmi dakika olarak gösterilecek. on altı on öğleden sonraki bir saat on altı dört üzerinde akrep, yelkovanda ise ikinin üzerine getiriyoruz. on altı on olarak okuruz. on beş evet. Şimdi tam yarım ve çeyrek saatleri gösterelim sevgili öğrenciler. Tam saatler sevgili öğrenciler, yelkovan on iki üzerinde olduğu saatler tam saatlerdir. Yelkovanlar on ikinin üzerinde ise bunlara tam saat diyoruz. Şimdi saat on iki tam saattir. Saat iki Tam saattir. Şimdi de sevgili öğrenciler, yelkovan altıyı gösterdiğinde otuz dakika yani yarım saat olarak olur. Buna e, yarım saati buçuk diye de okuruz. Yani yelkovanın altının üzerinde ise bunlar yarım saat ya da buçuk saatler diye söyleyebiliriz. E, bir saat altmış dakika olduğu için ikiye böldüğümüzde yarım saat otuz dakika eder. Bunu da unutmayın. Evet, şimdi sekiz ile, akrep sekiz ile dokuzun arasındaysa yelkovan hep altının üstündedir. Yarım saati gösteriyor. sekiz buçuk ya da sekiz otuz diye okuyabiliriz. Gördüğünüz gibi. üç ile dördün arasında akrep. Yelkovan yine yarım saati gösteriyor. üç buçuk ya da üç otuz diye de okuyabiliriz. Gördüğünüz gibi. Şimdi çeyrek saatlere geçelim sevgili öğrenciler. Çeyrek saat yelkovan üçü gösterdiğinde on beş dakika yani çeyrek saat olur. Çeyrek saati çeyrek geçiyor diye de okuruz. Yelkovan üçün üstünde ise hep geçiyor, çeyrek geçiyor diye okuyacağız. dokuzun üzerinde olduğu zamansa çeyrek var diyeceğiz. Unutmayın sevgili öğrenciler. Yelkovan üçün üzerinde ise çeyrek geçiyor diyeceğiz. Bir saatte dört tane çeyrek vardır. dört tane on beş dakikada altmış dakika eder. Bunu unutmayın. Şimdi beşi çeyrek geçiyor. onu çeyrek geçiyor. Evet, şimdi de yelkovan dokuzun üzerinde ise bu da bir çeyrek saattir. Bu sefer de çeyrek var diye okuyacağız burada sevgili öğrenciler. Bu da yaklaşan bir saati gö- gösterir. Tam saate yaklaşan bir saati gösterdiği için on ikiye çeyrek var diyoruz. yediye çeyrek var diyoruz. Bunun gibi bu şekilde okuyabilirsiniz sevgili öğrenciler. Umarım saat okuma konusundaki sorunları bu videoyla çözersiniz. Derslerimi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Derslerinizde başarılar diliyorum. İyi günler sevgili öğrenciler.